Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için Şubat ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım Şubat ayında siz sevgili boğaları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet sevgili boğalar, bakalım. Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki. Tarot kartlarımız neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık almak isteyenler beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. <clears throat> Kupa ikilisi, yıldız kartı, kupa beşlisi, ölüm kartı, araba kartı ve kupa prensi. Bakın sevgili boğalar, burada bitirdiğiniz bir ilişki bu dönemde tekrardan alevlenebilir. Burada bu kişi arkadaşlar araba kartıyla beraber, yani daha bilinçli, yaşadıklarından ders almış, daha kararlı bir şekilde karşınıza çıkacak. Ölüm kartı, siz bu ilişki bitirme kararı almışsınız ama bu kişiden hala, yani bu kişiye karşı hala duygularınız bitmemiş. Ve bu kişi arkadaşlar diyor ki size yıldız kartıyla beraber, evet sen benim hayatımdan çıktın, evet sen benim hayatımdan gittin ama hala sen benim için bir şifa gibisin, şifa gibisin. Yani senin benim hayatımda olman bile bana huzur vermeye yetiyor diyen bir enerji var burada. Bu kişi daha kararlı, daha bilinçli ve istemediğiniz şeyler, bu arkadaşlıklar olabilir, alışkanlıklar olabilir. Diyor ki bu kişi, senin istemediğin, <clears throat> ben de istemediğin, sevmediğin ne varsa hepsini ardında bırakacağım. Daha kararlı, daha bilinçli bir şekilde karşına çıkacağım. Ve bu kişi hala sizi çok özlüyor arkadaşlar ki burada kupa beşlisiyle beraber size büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış, büyük bir pişmanlık yaşatmış. Belki de bu kişi ikinci bir şans verdiniz, tekrardan aynı şeyleri yaptı gibi söylüyorum. Ama bu kişinin de hala kalbi sizde ve sizin de hala kalbiniz bu kişide kupa ikilisiyle beraber. Biten bir ilişki bu dönemde tekrardan alevlenecek de diyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, bakalım sizinle ilgili başka neler bilmeliyiz, neler öğrenmeliyiz?
Tılsım onlusu, Kılıç şövalyesi, Dünya kartı, Değnek ikilisi, Tılsım altılısı ve Kılıç yedilisi. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle şunu söyleyeyim ki bakın kupa dörtlüsü. E, tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu dönemde bir kişiden bir teklif bir e, teklif alabilirsiniz. Yani bu kişi sanki size yardım ediyormuş gibi görünüp bir ortaklık, bir yatırım e, teklifiyle gelebilir ama kılıç yedilisiyle beraber burada bir kandırılma enerjisi var arkadaşlar. Bakın burada bir düşünme süreci içerisindesiniz. Bir yatırım, e, bir ortaklık kurma olabilir. Yani bu kişi kararlı bir şekilde, hatta daha önce belki size bu fırsatı sunmuş olabilir, bu fikrinden bahsetmiş olabilir. Çünkü burada daha önce de denediği şanslar var. E, denenmiş durumlar var. Ama burada diyor ki kartlarımız, bu kişiye karşı zaten bir şeyler hissediyorsunuz. Yani size karşı samimi olmadığından bir enerji zaten uymuyor aranızda. Ve bu kişi, tekrar söylüyorum, size yardım ediyormuş gibi görünüp sizi bir maddi zarara uğratabilir, bir kandırılmaya e, maruz kalabilirsiniz bu dönemde. Tabii ki de kolektife niyet ediyoruz. Hep, hepiniz için geçerli olmayacak bu arkadaşlar. Ama bu dönem alacağınız yatırım e, ve ortaklık gibi teklifleri çok iyi araştırmanız konusunda uyarıyor kartlarımız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Değnek dörtlüsü, değnek kralı, tılsım şövalyesi, değnek kraliçesi, tılsım kralı ve tılsım beşlisi, kupa sekizlisi. Şimdi sevgili boğalar, şuraya bir kart daha çekelim. Kupa kralı, kral ve kraliçelerden gittik arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada özellikle de aile içerisinde bir e, uzaklaşma enerjisi var. Sanki burada karı koca birbirinden uzaklaşmış, birbirine sırtını dönmüş durumda. Ve bu durum e, bir kadın etkisiyle olabilir. Bunu sadece üçüncü kişi olarak düşünmeyin. Yani aileden bir kadının etkisiyle de bu huzursuzluk çıkmış olabilir. Ama Tılsım Kralı diyor ki yani burada karşı taraf sanki ne olursa olsun e, hani bir tabir vardır, burnundan kıl almayan.
E, kıl aldırmayan. Yani evet ben hatalıyım, bunun farkındayım ama yine sen bana gel. Yine sen adım at gibi. Yani bu yapıda bir kişilik çünkü burada sabit bir şekilde tahtında duruyor ve siz bu kişiye karşı enerji olarak uzaklaşmışsınız. Kalbiniz kırık bir şekilde hala yoğun duygular besliyorsunuz. Hala bu kişiden bir adım bekliyorsunuz. Bir şeyleri düzeltmek için, özür dilemesi için gibi ki bir aile çatısı altında gelişen olaylar. Özellikle bir kadın etkisinden dolayı ve kartlarımız diyor ki bu durum bu dönemde sabitliğini koruyacak. Bakın değnek kralı sabit, Aslan burcunu temsil eder, sabit bir enerjidir. Yani bu durumun bir süre daha değişmeyeceğini ama tılsım şövalyesiyle beraber geç de olsa bu kişi arkadaşlar hani o e, şey deriz ya, indirdi yelkenleri geliyor. Yani bu kişi geç de olsa arkadaşlar size adım atacak. Ama bir süre daha bu enerjiler devam edecek diyor kartlarımız bizlere. Yani biraz inatçı yapıda biri. Sen benim ayağıma gel, sen pişman ol, sen özür dile diyen bir enerji ki hatasını bilse bile kabul etmeyen bir enerji de. Peki. Başka neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? İmparatoriçe, kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü, Aziz kartı sizi temsil ediyor arkadaşlar. Asılan adam ve denge kartı. Şimdi arkadaşlar burada daha çok sanki böyle sizin iç dünyanıza, iç dünyanızı yansıtan enerjiler çıktı. Dışarıya yansıttığınız imparatoriçe ve imparator, yani kararlı, ne istediğini bilen, hayatım yolunda, keyfim yerinde. Ama iç dünyanız böyle kalp kırık, kalbiniz kırık bir şekilde. Bunu sadece hani ikili ilişki anlamında düşünmeyin. E, dostluktan gördüğünüz bir ihanet, aile bireylerinden gördüğünüz bir vefasızlık, vefasızlık, her şey olabilir. Şimdi burada dualar ediyorsunuz ve burada bakış açınız değişiyor arkadaşlar. Sanki hayatınızdaki bazı kişi veya kişilere karşı bakış açınız değişiyor, tavrınız değişiyor. Yani onlarla aranızdaki ilişkiyi bitirme kararı alabilirsiniz, mesafe koyma kararı alabilirsiniz. Hani diyorsunuz ki benim içsel huzurumu sağlamam için bu mesafeyi koymam gerekiyor veya bu ilişkiyi tamamen bitirmem gerekiyor. Yani tekrar söylüyorum, bunu sadece ikili ilişki anlamında düşünmeyin. Dostluk ilişkisi, aile bireylerinden gördüğünüz vefasızlık, her şey olabilir burada. Kolektife niyet ediyoruz. Ya tamamen böyle iç dünyanıza yönelik bir e, o huzuru sağlama, hayatınızda kaybettiğiniz kontrolü, hangi alanlarda iş, kariyer, aşk, <clears throat> aile bireyleri, her şey olabilir. Yani bu alanlarda kaybettiğiniz kontrolü tekrardan sağlamak istiyorsunuz ve diyorsunuz ki artık hayatımdaki o düzeni, o disiplini sağlamalıyım. Ki siz kolay kolay risk almazsınız, yaş tahtaya basmazsınız, böyle dağınıklığı sevmezsiniz hayat düzeni yönünden söylüyorum. Bu dönemde böyle bir kendinizi sorgulayacağınız, hayatınızı sorgulayacağınız bir süreç olacak sizler için.
Peki, genel parasal kapınıza, iş kariyer hayatınıza niyeten üç kart çekmek istiyorum. Kılıç altılısı, Kupa kraliçesi ve Joker kartı. Burada yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Yani yeni bir iş başlangıcı olabilir, yeni bir şehir başlangıcı olabilir. Çünkü burada bir gidiş enerjisi var. <clears throat> Burada bir sıfırdan başlama enerjisi var. İş haberi bekleyen arkadaşlar, korkularınız, endişeleriniz var, tedirginlikleriniz var ama hiçbir şey korktuğunuz gibi olmayacak. Çünkü Joker kartı arkadaşlar aynı zamanda böyle yüklerden kurtulmayı, rahatlamayı da temsil eder. Yani bu gidiş sizin için hayırlı olacak diyor. Çünkü bulunduğunuz ortamda zaten huzurlu değilsiniz. Özellikle de çalışan arkadaşlar, bir haber bekliyorsanız, e, bir haber bekliyorsanız o haber gelebilir, yeni bir işe başlayabilirsiniz veya artık mevcut işinizden ayrılma kararı da alabilirsiniz. Okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.